Herkese merhabalar. Hepinize mutlu haftalar diliyorum. Haftanın başında yine yepyeni bir kahve falıyla daha sizlerle bu videomuzda buluştuk. Bu falımız izleyen kişiye özel. Bu arada bugün itibariyle burçların Nisan ayı tarot açılımını tamamlıyorum arkadaşlar. Koç'tan başlamıştım astrolojik sırayla giderek. En son Oğlak Burcu'nun falını paylaştım. Bugün de Kova ve Balık burçlarının tarot falları gelecek. Tamamlayacağım ve yarın itibariyle burçların Nisan ayı kahve fallarına geçeceğim yine Koç burcuyla. Sizler de dediğim gibi burcunuzun falını izlemediyseniz bitiş ekranında oynatma listesinde paylaşacağım. İzlemeyi unutmayın. Ayrıca kanalımda belirttiğim gibi burçlara özel kahve, tarot falı, aşk açılımlarına da başlayacağım arkadaşlar. Tamamladıktan sonra, burçları tamamladıktan sonra takipte kalmak için abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızla da destek olmayı unutmayın. Ve hemen açalım. Bu arada üyelere özel kahve ve tarot falı yorumlamıştım dün. Kanalıma katıl butonuna tıklayarak üye olduysanız ama videoyu izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Üyelikler ücretli, abonelik ücretsiz arkadaşlar. Ekstra videolara erişmek için katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Şöyle göstereyim fincanınızın içerisine ve hemen yorumumuza başlayalım. Saçlarınız böyle bir dalgalanmış, havalı görünüyor. Yani burada aslında saçınızdan bağımsız, burada bahsettiği şey olduğunuz halinizle hiçbir şey yapmadan sanki bir dikkat çekmekten bahseder. Yani nasıl desem aynı sizsiniz. Bir değişiklik yok fakat bir şey var. Enerjisel olarak bir içten dışa yansıyan ve insanların dikkatini çeken, böyle nasıl desem daha fazla saygı duyulması, daha fazla sizden çekinilmesi, daha fazla beğenilmek, daha fazla gizemli olması. Yani bu tarz durumları ifade ediyor. Kadın ya da erkek olmanız hiç önemli değil. Her iki cinsiyet için de geçerli söylediklerim. Bu arada bir kadından önemli bir haber var. Bu kadın birazcık balık etli, büyük göğüslü bir kadın. Bu kadından size önemli bir haber gelecek. Yakın bir zamanda, bir hafta ya da 10 gün. Evet. 3 tane minik minik taş çıkmış. Ama burada şey yapıyorsunuz arkadaşlar, yani nasıl söyleyeyim, o taşlar size değmesin diye kenara çekiliyorsunuz. Bu da şu demek, evet birisi ufak ufak eleştirmeye başlamış bir şeyleri ama burada sizin geri çekiliyor olmanız bunlardan etkilenmemek adına umursamamak, duymamak ya da o kişilerin bulunduğu yerlerde olmamak ya da görmezden gelmek gibi tavırlar sergilediğinizi gösterir bize. Bir de arkadaşlar bu ara lütfen kendinize dikkat edin. Bak burada sanki aniden düşmüşsünüz gibi görünüyor. Bu şu demek, hani bir şeyi önemsemeyip önemsemeyip artık hani illa kendini hatırlatma noktasına gelmesi. Mesela kaç gündür dişiniz ağrıyor değil mi? Hafif hafif ağrırken bir anda çok ağrımaya başlamasıyla işte artık doktora gitmek zorunda kalmanız. Başınız hafif hafif ağrıyor derken iyice artık sizi yorgun halsiz bırakması gibi. Yani böyle bir şeyler hafif diye önemsememişsiniz ama size ısrarla bir sinyal verebilir. Doğrudan rahatsızlığı, büyük bir rahatsızlığı temsil etmez ama beni gör diyor. Burada bir şey var dinlenmeniz gereken, düzelmesi, değişmesi gereken.
Şimdi burada da birinin tepesindesiniz. Yani el üstünde taşınıyorsunuz ama el üstünde taşınana kadar sanki sizin böyle artık burnunuzdan getirmişler de şimdi el üstünde taşımaya başlamışlar gibi bir durumdan bahsediyor arkadaşlar. Burada bilmiyorum kime ne yaptınız, ne gibi bir durum oldu. Fakat burada sizi el üstünde taşıyor olmaları, evet dediğim gibi beklediğiniz, aslında hak ettiğiniz değeri sonradan görmeyi temsil eder. Bir de bir yolunuz açılıyor. Yeni şey şöyle yakın zamanda değil ama yakın bir zaman içerisinde planlanacak, oluşturulacak bir yol var. Aydınlık ve temiz, çok da uzun bir yol değil ama aydınlık görünüyor. Şimdi bazı insanlarla konuşarak anlaşamazsınız. Yani onlar sadece tavırdan anlar ve burada da bu gerçeği siz de fark etmiş olacaksınız ki tepkinizi davranışlarınızla gösteriyorsunuz. Yani ve bunun size aslında çok etkin sonuçlar getireceğini söylüyor. Burada hani sözlerinizle defalarca uyarmış olabilirsiniz. Baktığınızda anlamıyor artık o tavıra yansıtmak, bir davranışla bunu belli etmek. Yaptığınız şey bu. Evet. Bir fare bak burada gördünüz mü? Kuyruğu çok uzun ama. Şimdi fareler fincandaki anlamı şudur. Aslında bir yerde gerçekten bir şeylere göz yumdunuz diye abartılması. Ya ben biliyorum zaten. Ben yokken kullanıyorlar benim eşyalarımı da hani bir şey demiyorum. Ya da tamam bunu yiyebilirsiniz dedim ama hani bana bırakmayacak kadar hepsini de bitirin anlamına gelmiyor gibi. Ya burada bir tepki vermek. Yani yüz verdim, astarını istediler, cılkını çıkardılar, artık tepki koymalıyım gibi böyle bir fareleri kovuyorsunuz. Tabii metaforik bir şeydir fare burada. Böyle bir durumu bahsetmiş. Evet, birisiyle bir barışma mı var? Sanki böyle bir soğukluk mu olmuştu, kırgınlık, küskünlük veya herhangi bir şeyden dolayı bir alınganlık veya bir ayrılık ikili ilişkinizde de olabilir. Bir barışmaya işaret ediyor. Kısa bir süre içerisinde birisiyle barışacaksınız. Evet, aslında bir sıkıntınızı pat diye çözüyorsunuz. Ya bir anda gidiyor o sıkıntı içinizden ama şu var, belki o sıkıntı çözülmüyor. Aslında olay aynı, bakış açınız da değişmiş olabilir. Ama netice itibariyle çözümlensin ya da çözümlenmesin sizin bir rahat enerjiye geçtiğinizi görüyorum. Fakat burada neyden bahsediyor biliyor musun? Yavaş yavaş bu sefer başka bir şeyleri kafanıza takma olasılığınız yüksek. Yani kendinizi sanki tamamen sıkıntınız olmadan bir hayat süremezmişsiniz. İlla bir şeyleri kafanıza takmalıymışsınız, düşünmeliymişsiniz. Ya da bilmiyorum, hep hayatınızda bir şeylerin negatif gitmesine alıştıysanız bir şeyler pozitif olduğunda ya da huzurunuz olduğunda sanki o kaçacakmış gibi kendinizi de oraya odaklıyor olabilirsiniz. O yüzden lütfen böyle yapmayın kendinize. Yani yavaş yavaş tekrar bir şeyleri kafaya takma olasılığınız yüksek demiş. Umulmadık bir para pat diye gelecek arkadaşlar. Hiç beklemediğiniz bir yerden bir para gelebilir. Size de olabilir, ailenizden birine de olabilir. Ama sonuç itibariyle hane içine girecek bir paradan bahsetmiş. 2 haftaya kadar gelecek bu para.
Bir de bakın paradan da konu açılmışken şunu söyleyeyim. Maddi konularda zihniniz hep olumsuz senaryolar koyuyor önünüze. Paranız bitmiş, işiniz batmış, borçlar içinden çıkılamaz hale gelmiş gibi. Yani düşünce tarzı, bak zihninizde hep bunu düşünüyorsunuz. Şu an paranız var ya diyelim sizin. Bu para, zihninizdeki senaryo size bak bu para bitecek, bitiyor bir gün ya bitirirsen, şu durumda kalırsan falan gibi bir şeyler söylüyor. Yani burada maddi konularda paranızın olup olmamasından da ziyade zihniniz olumsuz düşünmeye meyilli. Olumsuz düşünce de olumsuz senaryoyu kendine çeker zaten. O yüzden burada düşünce tarzınızı olumluya çevirmek sizin çözüm sürecinizi daha iyi etkileyecek diyor. Burada bu kadar olumsuz düşünmeye başlamanız da kendinize demek ki maddi konularda bir şekilde güvenmiyorsunuz. Ya ben bu parayı yerim diyorsunuz ya yine bir borç çıkar bir şey. Ama burada dediğim gibi düşünce tarzınızın olumlu yönde olması sizi çözüme götürür. Şimdi bazen diyorlar ki ya düşünce tarzı nasıl etkiler? Çok etkiler arkadaşlar. Siz benim hep borcum olacak derseniz zaten borç yapacak şeylere zihniniz yapıyor. Ama ben borcum yok, ben zaten para konusunda hallederim derseniz zihniniz size devamlı çözüm üretiyor. Bak diyor işte bunu yaparsan çözüm olur, şunu yaparsan kurtulursun gibi. O yüzden dinlerken o şekilde lütfen alın. Evet, burada ya çirkin bir surat çıkmış arkadaşlar. Yani çirkin suratın çıkmış olması, hatta buradaki anlamı şu. Birisi bak çok da aydınlık görünüyor. Yani aslında çok aydınlık, temiz, saf, masum, yani bu tarz bir görüntü oluşturan birinin gerçek yüzünü görmek. Aslında arka yüzünde daha farklı bir karaktere sahip olması gerçeği, bunun ortaya çıkışı gibi durumlar görebilirsiniz. Ve tabağınızla devam edelim yorumunuza. Evet. Bir yerlerden gitmek istiyorsunuz ama ısrarla bir baskı hissediyorsunuz orada kalmaya dair. Bu doğrudan kişilerden aldığınız bir baskı da olabilir ya da dolaylı yoldan elinizi kolunuzu bağlayan sebeplerde. Yani ben bu işten ayrılmak istiyorum, hiç sevmiyorum, zorla gidiyorum ama yeni bir iş bulmadan nasıl kiramı ödeyeceğim, ne yapacağım, mecburum, şimdilik katlanıyorum gibi bir şey de olabilir. Bunun sizi iyice sıkması, belki zaten bir süredir ya belki birkaç aydır zaten böyle ama şu an artık iyice sizin için çekilmez olmuş gibi bir durum. Burada kendinizi bu duyguya hissettiğiniz anda çözüm süreci yaklaşmış demektir. Çünkü bir şey sizi çok zorlamalı ki siz onu çözmek için kendinizi harekete geçirebilin. Burada da bu var. Evet, şu an çok sıktığına göre siz bunu çözmek için artık atağa geçeceksiniz arkadaşlar. O yüzden böyle belki birkaç gün, belki birkaç haftalık o sıkıntıyı görmezden gelin lütfen. Yani bunun bir iyileşme süreci, yani değişim süreci olduğunu farkına varın ve kendinize güvenin bu konuda.
Evet, garip bir rüya mı gördünüz arkadaşlar? Hani böyle tuhaf dediğiniz. Mesela rüyanızda uzaylı görmek ya da ne bileyim çok alakasız bir insanın alakasız bir yerde görmek gibi bir şey. Fakat bu rüyada sanki bir mesaj var, alt mesaj var arkadaşlar. Rüya yorumlamayı bilmeniz gerekmiyor aslında. Biraz iyice düşünün. Mesela kendinize şunu sorun. Rüyanızda ne gördünüz? Mesela atıyorum bir ünlüyü mü gördünüz? Diyelim ben atıyorum şu an Seda Sayan. Seda Sayan sizin için ne ifade ediyor? Seda Sayan hakkında ne düşünüyorsunuz mesela? Size göre nasıl biri o? Yani tam evet benim kafa yapıma uygun dediğiniz biri mi? Gıcık olduğunuz biri mi? Gıcık oluyorsanız niye gıcık oluyorsunuz? Bu kişiyi neden o konumda gördünüz? Bak bunların cevapları sizi zaten o rüyayı yorumlattıracak. Burada bundan bahsediyor işte. O mesaj içeren bir rüya görmüşsünüz. Aslında saçma dediğiniz, tuhaf dediğiniz bir şey size bilinçaltınızı önünüze koyuyor arkadaşlar. O yüzden oradan alacağınız mesajla sanki siz bir değişim sürecine gireceksiniz. Çünkü aydınlık çıkmış. Rüyanın kendisi pozitif bir rüya olmayabilir ama içerdiği mesaj bakımından sizi harekete geçirebilecek etkilere sahip. O yüzden aydınlık ve temiz çıkmış. Burada bir kambur durmuşsunuz. Bu da ne demek biliyor musunuz? Son zamanlarda biraz yükünüz artmış. Bir yerlerde taşıyabileceğinizden fazla mı yük verildi? Mesela iş ortamınızda ya şunu da şimdilik sen yapıver, şu doğum iznine çıktı o gelene kadar gibi. Burada taşıyamayacağınız kadar yük var. Burada bir yerde tepki koymanız, artık daha fazla taşıyamıyorum mesajını vermeniz ve o sorumluluğu birileriyle paylaşmanız hayrınıza olacak. İş konusunu tabii ki örnek olarak verdim ben. Kendi özelinizde alın. Evet. Şimdi burada ya gerçek yüzünü yeni gördüğünüz ya da aslında hep biliyordum ama görmezden geliyordum dediğiniz birilerine olan davranışlarınız değişiyor. Ben fincanda da görmüştüm. Burada da devam ediyorum. Sizin insanlara olan tahammül seviyeniz azalmış. Ya ben bu insanın cimri olduğunu hep biliyorum. Ne zaman dışarı çıksa hesabı ödememek için her şeyi yapıyor işte. Ya da illaki 3 kuruş 5 kuruş o eksik veriyor. Ama artık bunu tolere etmiyorum. Onun karakteri bu demeyeceğim artık gibi. Yani bir yerlerde gerçekten artık verici tarafı olmak, alttan alan taraf olmak, anlayışlı taraf olmak sizi yormaya başlamış ve artık haliyle bunlara bir ses çıkarttığınızı görüyorum. Geç kalınmış bir tepki hatta bu arada uzunca bir sürede tahammül etmişsiniz. Ha yeni görmüş olma ihtimaliniz de var ama yeni görmüş olmak değil de yeni kabullenmiş olmak diyelim. Bazı şeyleri çünkü görürüz yani o kadar saf değilsiniz. Ama evet yani tepki vermek yenidir. Size uzanan bir yardım elini reddediyorsunuz. Ben hallederim. Bak tepkiniz bu. Neden? Çünkü borçlu kalmak istemiyorsunuz. Büyük ihtimalle sebebi bu. Şimdi borçlu kalacağım, gebe kalacağım, karşılığını vereceğim, başıma kakacak bir şey olacak. Boş ver, ben kendim yaparım gibi bir durum. Genel olarak da böyle misiniz bilmiyorum ama en azından bu konu özelinde neyse bu konu bunu söyleyeceksiniz.
Evet, bir filin kendisi değil ama ayağı çıkmış. Bu da aslında bir bereketin yavaş yavaş geleceğini gösteriyor arkadaşlar. Kendisi görünmese de ayağı görünmüş. Yani aslında evinize bereketli olacak bir para girecek. Kalıcı, yani daha giderek artan bir paradan bahsediyorum ama bunun henüz ya haberi gelmiş ya da bir girişim olarak başlatılmış ama henüz maddi sonuçlarını görmeye başlamamışsınız gibi bir durum. Hani mesela oğlunuz iş kuruyor diyelim, değil mi? Yani burada aynı hanede yaşıyorsanız mesela ya da size katkısı olacak bir durumsa burada hani henüz o iş kurulma aşamasında ama kurulduğunda gerçekten ciddi getirisi olacak gibi, tabii ki örnektir söylediğim şey. Bunun gibi, evet. Birisiyle dertleşeceksiniz. Bu dertleşme o anda size iyi gelecek ama sonrasında biraz daha bu konuya yoğunlaşmanıza sebep olabilir. Yani ben bu konuyu tam aklımdan çıkarıyordum. Şimdi bu konuyu yeniden açmak hani şey gibi, eşeğin aklına karpuz kabuğu getirmek deriz ya. Bunun gibi olmuş sanki. Yani böyle sizi tekrar o konuyu düşünmeye itmiş gibi bir durum. Ama zaten anlatmanız da gerekiyormuş bir taraftan ama o düşünceyi yoğun bir şekilde birkaç gün tekrar zihninizde olabilir o dertleşmeden sonra diyeyim. Evet. Beklediğiniz şeyler var ama nasıl desem. Şimdi siz bir şeyi topluca bekliyorsunuz ya, parça parça geliyor. Kendi niyetinizi lütfen alın. Evet, bu bir para da olabilir. Siz bir parayı toplu beklerken parça parça da gelebilir. Ama bu mesela aşka niyetlendiyseniz şu da olabilir. Ya istiyorum ki benle direkt iletişime geçsin. Seni seviyorum, biz sevgili olalım, barışalım, bana bunu desin diyorsunuz değil mi? Hayır, parça parça geliyor bu kişinin adımları. Bir bakıyorsunuz profilinize bakmış, işte story'nize bakmış. Bir bakıyorsunuz fotoğrafınızı beğenmiş. Bir sonraki adımında selam, ne haber, nasılsın demiş. Aa, tam yazdı diyorsunuz, sadece orada bırakıyor sohbeti mesela. Bir sonrakinde artık iltifat ediyor derken yani o kadar parça parça geliyor ki. Yani evet, istediğiniz bir şeyler geliyor ama sizin istediğiniz gibi tek seferde topluca değil, parça parça gelecek bir şeyler var. Bunu söyler. Evet, bir de aydınlık olmanıza rağmen kızgın bakıyorsunuz. Bu da ne demek? Aydınlık görünmeniz, evet bir aydınlanma yaşadığınızı, farkındalığınızın arttığını, bir şeylerin çok daha net bilincine vardığınızı, sinirli olmanız da daha bilgili olan bir insan daha mutlu olamaz arkadaşlar. Cahillik mutluluk getirir. Bilmek, bir şeyleri bilmek, daha çok farkında olmak ise sizi üzer. Yani haliyle buradaki sizi üzer ya da öfkelendirir, kızdırır. Yani bunları öğrendiğinizde böyle bir kaşlarınızı çatıyorsunuz. Hakikaten bazen insan da bir şeyleri bilsem mi bilmesem mi onun da arasında kalıyor. Geçen karşıma bir video çıktı. Yani diyorum ki ben böyle videolar görmek istemiyorum. Sonra diyorum ki ben görmediğimde bu videolar yok olmayacak. Köpeği Ankara Çinçin'de, videonun neyse ki yapılırkenki halini görmedim de yani. Jiletli sopayla köpeği dövmüşler. Köpeğin Her yeri çizik çizik. Şey geliyor, kan geliyor. Köpeği kliniğe yatırdık ama maalesef kurtaramadık demiş. Mesela ben böyle bir haber görmek istemezdim. Ama ben görmek istemiyorum diye bu şeylerin de yapılmadığı anlamına gelmiyor. Maalesef insanlar da iyi değil. Yani ne yapacağız gerçekten? Maalesef aydınlanmanın getirdiği o birazcık asık surat ifadesi de bir şeyleri kabullenmek, bilincine varmak fakat buna rağmen ona karşı durarak yaşamak. Yani sizinki de bu durum. Yani bir yerlerde gerçekten o bilinci yaşadığınız için artık o mutluluk düzeyiniz eskisi kadar yoğun değil arkadaşlar ama buna alışmayı ve kendi mutluluk alanlarınızı oluşturmayı başarabilirsiniz diye düşünüyorum. Son olarak bu cümlelerimle de falınızı burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Her videomda mutlaka hatırlatıyorum. Benim için önemli arkadaşlar destekleriniz. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.